Bloomberg HT ekranlarından herkese merhabalar. Kutay Korap ben, Manşet programına hoş geldiniz. Bu sabah Bloomberg HT araştırma ekibi olarak sizlerle birlikte olacağız. Cumhur Örnek'le birlikteyiz. Günaydınlar, iyi sabahlar.
Günaydın Kutay. Şöyle bir ufak bir giriş yapayım. Kutay bize yaklaşık herhalde 1-1,5 ay oldu araştırma ekibine katılalı.
Oldu, evet.
Yavaş yavaş ekranda da görmeye başlayacaksınız. Kendisine hayırlı olsun, başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bizim formatımız şöyle, manşet diyoruz. Günün şeylerini...
O zaman manşetleri bir rica edelim.
Hadi başlayalım.
Bakalım hem yurt içerisinde hem de küresel tarafta ben çok fazla başlık gördüm. Yani yeni yıla hani çok birden fazla problemi geride bıraktık diye girmiştik. Hatırlarsan bunu da konuşmuştuk, işte buna Brexit'e örnek verebiliriz.
Doğru.
Aşı geldi falan derken fakat gündem durmadan sıcağı sıcağına yenilenmeye devam ediyor. ABD'de, Georgia'da seçimlere biraz daha odaklandık. Burada bakalım ne gibi bir sonuç çıkacak. Senatonun hepsini kim alacak? Bu tarafı biraz daha takip edeceğiz. İngiltere yine karantinaya giriyor dedik ki keza ABD'de de benzer süreç takip ediliyor. New York'ta bu mutasyona uğrayan virüsün tekrardan ön plana çıktığını görüyoruz. İngiltere'de okullar dahil birden fazla başlık var. Detaylarını konuşacağız. Küresel piyasaların her biri ben baktığımda yeni yıla iyi girmişti. ABD bu rüzgarı bozdu ki geçen yılın da favori endekslerinden biri Nasdaq'tı.
Yani şöyle söyleyeyim, akıllı para sürecine kadar esasında iyi gidiyordu. Yani ben akıllı parayı dün saat 15-15.30 gibi hani tamamlarken ABD borsalarında artı %0.40 ay vadeliler artıdaydı.
Vadelilerde.
Pozitifte bir açılışa işaret ediyordu. Sonra ne oldu da döndü. Gerçi düşüşleri kolaylıkla açıklayabiliyoruz. Yükselişleri açıklayamıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla onun üzerinden geçeriz. İçeride ise konuşacağımız konuların içerisinde bir numarada tabii ki enflasyon var. Ama enflasyon verisi pek de rahatsız etmedi piyasaları. Buradaki konu neydi onu detaylandırırız. İmalat PMI öncü göstergemiz Elbette bir yavaşlama bekleniyordu, gerçekleşti. Ona bakarız. Son olarak da Merkez Bankası şu meşhur swap rakamları, biz onu böyle el yordamıyla dantel dantel her gün bakıyoruz, inceliyoruz. Oradaki stok rakamlarını açıkladı. Ne anlamı ifade ediyor? Onunla da bitiririz. Dolayısıyla önce istiyorsan şöyle bir şeyle başlayalım. Bu Georgia seçimlerine kilitlendi demiş bizim BloombergHT.com'daki arkadaşlarımız.
Evet.
Neden kilitlendi? Haberin içerisinde detaylarda ne var? Bize bir anlat bakalım.
Şimdi bu Georgia tarafına baktığımızda önemli seçimlerden biri 5 Ocak'ta, yani bugün bunu takip ediyor olacağız ABD nezdinde. Başlıklar içerisinde ilk izleyeceğimiz nokta şu: ABD Başkanı Donald Trump'ın bu seçimlere dair karıştığı yönünde soru işaretleri vardı. Bakalım bu soru işaretlerini izliyor olacağız. En nihayetinde burada seçimler tarafında Biden'ın Georgia eyaletini alması durumunda Senato'nun da çoğunluğunu elde etmiş olacak. Senato'nun çoğunluğunu elde etmesi de piyasalar açısından nasıl bir işaret edeceğini takip edeceğiz. Ki hatırlarsan Cumhurbaşkanı'ndaki hep şunu da konuşuyorduk. Yani Biden hem Cumhuriyet düzeltiyorum, hem Temsilciler Meclisi hem de Senato'yu aldığında mesela mavi dalgadan bahsediliyordu. Bu mavi dalga için sanki bence bugün önemli bir gün olacak.
Kaseti geri sar şeye kadar, Kasım'a kadar, hatta seçimden böyle bir iki hafta öncesine kadar gidelim.
Hı hı.
Bu mavi dalga ilk defa o zaman alevlenmişti ve piyasalarda aşağıya gelişleri görmüştük.
Hı hı.
Şimdi tabii burada değerlendirdiğimizde bu mavi dalga işte hani bir şeyde vardır ya, hani her zaman kullanılan bir analojidir o. Gaz fren ya da kuvvetler ayrılığı, işte bir yetki bir kişide ya da bir kurumda toplandığı zaman hani denetleyen ve yürüten arasındaki bir farklılık söz konusu.
Hı hı. Yürüten.
Şimdi Amerika'daki hikaye de özellikle bu ara seçimlerden sonra biraz ona doğru dönmüştü. İşte bu cumhuriyetçiler, demokratlar. Şimdi sen Pelosi'nin ismini 2 yıl 3 yıl önce bu kadar çok manşetlerde duyuyor muydun? Ya da senatörlerin ya da grup başkanlarının spesifik olarak isimlerini duymuyorduk.
Tabii.
Şimdi teşvik paketi çıkıyor. Bir taraftan işte Pelosi bir şey diyor, McConnell başka bir şey diyor, Trump bambaşka bir şey söylüyor. Öbür tarafta işin paranın musluğun başında oturan Mnuchin farklı bir şey söylüyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla böyle bir ayrılıklar manzumesi vardı. Şimdi bu konu Georgia'ya neden kilitlendi? Bugün orada bir seçim yapılacak. İki tane <laughs> yani sonuçta hani bazen hani döndüler dolaştılar.
Hı hı.
Hani bu Kasım seçimlerinden bu yana tek bir eyalette yapılacak olan bir şeye kilitlendiler. Dolayısıyla burada da o senin çizmiş olduğun haritada ikiye bölünmüşlük olacak mı? Yoksa demokratlar bir mavi dalga ile birlikte yoluna devam edecekler. Bunu piyasa neden sevmiyor? Açıkçası hani işte bundan sonraki teşvikler ne olacak? Bir. Kurumlar vergisi ne olacak? İki. Trump'ın sürekli olarak özellikle hani biz artık piyasa kelimesini çok fazla hani kullanmıyorum ben. İşin içinse hani böyle çünkü piyasalarda da birbirinden ayrışıyor ya. Faiz ayrı bir yerde, hisse senedi ayrı bir yerde, para birimleri ayrı bir yerde. Dolayısıyla Trump'ın daha çok hisse senetlerini destekleyen bir politika veya her düşüş olduğu konu... Ya arkadaş 3 gün önce bir haber çıkıyor. New York Stock Exchange işte 3 tane Çinli telekom şirketini şeyin dışına atmak istiyor diye.
Çin.
Piyasa %1,5-2 düşüyor. 3 gün geçiyor. Ya o zaman hani bu iş hani bu kadar kolay olmamalı. Bazı haberler hani geldiği zaman manşete 3 gün içerisinde bu kadar kolay geri çevrilmemeli. O zaman hiç gelmemeliydi mesela.
Kesinlikle, çünkü baktığımızda mesela bu Çinli 3 tane telekomünikasyon firmasının hani kote, ankote olması diyelim, yani kot dışına çıkartılması çok ciddi bir haberdi. Fakat bu sabah baktım ben bu konuya dair işte New York Stock Exchange tarafında yalanlama, gerçi yalanlama da demeyelim de böyle bir şey olmayacağını düşünmediklerini söylediler.
Düşünmüyoruz.
Haberler bu kadar kolay harcanıyor ve yenebiliyor. Çünkü şu...
Bak onu şuna bağlayalım. Mesela geçtiğimiz hafta bir tane hazırlı, gerçi yeni yıl gündemi içerisinde kaynadı gitti biraz ama biliyorsun Çin'le Avrupa Birliği bir yatırım anlaşması için bir şey 2013'ten beri devam eden konuyu nihayete erdirmek adına adımlar atmışlardı.
Anlaşma.
Dolayısıyla hani zaten en çok kullanılan konu ne? Zaten Amerika şunu, elindeki bir SWIFT gücünü, dolar transfer gücünü, iki finansal piyasalarını ciddi anlamda savaş olmadan yaptırım gücüyle halletmeye çalışıyor. Tamam diyor, ben senin o zaman diyor finans kaynaklarını, en azından Amerika'dan sana akan finans kaynaklarını keserim ya da dolar transferlerine karşı senin işini zora sokarım veya işte Amerika'da mal varlığım varsa el koyarım mantığıyla. O yüzden de bu da zaten şeyi de açıklıyor. Hani dolar endeksindeki zayıflığı, bir doları en çok seviyorlardı, içinde faiz var diye. İçindeki faizi de %2'den %0'a çekince bir şey kalmadı.
Bir şey kalmadı. O zaman diğer maddelerimize de biraz odaklanalım.
Olur.
Bakalım hangi başlıklar vardı manşette.
İngiltere vardı.
İngiltere'de dediğimiz gibi burada ilk zaten mutasyon muhabbetini ilk İngiltere'de başlamıştı. Şu an ben Boris Johnson'ın açıklamalarına baktım. Bunun önüne geçemeyebiliriz şeklinde açıklamaları vardı. Virüsün çok hızlı ilerlediğini söyledi ki keza virüs dün New York'ta da görüldü. Birkaç gün önce Türkiye'de de bu 15 kişiye bulaştığını görmüştük. Hızlı bulaşma hızı, işte bu rasyosu vardı bunun. Bu rasyosunun çok daha yüksek olduğunu, şu an diğer noktada hani aşıyla alakalı bir problem olmadığını gördük. Diğer yandan da bakıldığında önemli başlıklar içerisinde hatırlarsak şu vardı. Mesela Fransa sınırını kapatmıştı İngiltere'ye. Bu gibi süreçlerin de tekrardan normale döndüğünü izledik ama karantinaların boyutu sanki İngiltere'de artmaya devam edecek.
Tabii o zaman şöyle bakalım, hizmet PMI'lerin üzerinden geçecek olursak mesela orada geriye dönüp baktığında mesela ilk kapanmalar geldiğinde 13.4'e kadar gerileyen bir İngiltere hizmet PMI'dan bahsediyorduk. Dolayısıyla bu kadar aşırı derecede, bu kadar sürpriz ve bu kadar endeksi aşağıya çekecek bir şekilde kapanma olur mu? Bilemiyorum ama okulları kapattılar. Ne kadar süreyle kapalı kalacak bunu, ne kadar önüne geçebilecekler? Bu önemli bir konu. Tabii şimdi Burada bence İngiltere için sorulacak başka bir konu geliyor. Biliyorsun geriye dönüp baktığımızda negatif faiz, yani negatif reel faizden bahsediyorum. Negatif faiz. Bugün kim uyguluyor işte? Avrupa'sı, Japonya'sı, İsviçre Merkez Bankası, Avrupa'da bir iki ülke daha var.
Japonya'sı.
İşte o Nordik denen kısımda.
Nordik.
Dolayısıyla şimdi bunlar geriye dönüp baktığımızda bunu dışlamamışlardı. Yani Bank of England, İngiltere Merkez Bankası politika setinde var. Ne kadar efektif bakıyoruz. Bundan sonra uygular mıyız? Görelim. Şimdi geriye dönüp baktığında sadece varlık alım programlarını arttırmışlardı hatırlıyorsan.
Büyüktür.
Faizde %0.10'da sabit tutmuşlardı. Şimdi bu kadar böyle bir el freni çekerken acaba piyasanın burada bir faiz beklentisi olacak mı? Sabah 2 yıllık tahvile baktım İngiltere'nin rekor düşük seviyeye gelmiş. Eksi 0.15 16'lara gelmiş. Dolayısıyla orada bir fiyatlamanın içerisine yavaş yavaş girmeye başladı. Bakalım hani bunlar ortalıkta biz hani enflasyonu, faizi, nominal faizi konuşuyoruz ama küresel tarafta bir faiz olgusundan ciddi anlamda bir şey var, çıkış var, kaçış var.
Kesinlikle şunu da eklemekte fayda var. Hatırlıyorum ki ben mesela 2020 Haziran ayındaydı. Faizler sıfıra çekilebilir, negatife çekilebilir İngiltere'de konuşuluyordu. Sonra bu Eylül'e kaydı. Eylül-Ekim toplantılarında, o dönemdeki toplantılarda da vardığımız nokta şuydu. Faizlerde bir şekilde herhangi değişikliğe gidilmeyecek. Tahvil alım programının boyutu arttırılacağı konuşulmuştu.
Başkan değişti, onu da unutmayalım.
Kesinlikle öyle. Ben şunu da eklemek istiyorum. Mesela dün imalat PMI rakamlarını takip ettik Avrupa genelinde. Mesela bu imalat PMI rakamlarının detaylarına baktığımda ben her bir başlıkta ISI'nin raporunda şundan ön plana çıktığını izledim. Tedarik zincirlerindeki bozulma. Yani bunun da gerekçesi İngiltere'de mutasyona uğrayan virüs çok hızlı bir şekilde Aralık PMI rakamlarında her ne kadar iyi bir rakama ulaşsak da o büyüme hızının yavaşlamasına neden olduğunu gördüm ben.
Bizde de aynı durum var. Yani ona söyleyecek çok bir şey yok. Piyasa rakamlarına da yavaştan geçelim. Hani oynaklığı anlatmak anlamında.
Tabii.
Bizdeki İstanbul Sanayi Odası'nın rakamına baktığında zaman orada da mesela bir numara şey diyor. Kısıtlamalar var. Üretim azaldı. Bu hani bildiğimiz bir şey.
Tedarik.
İstihdam artmaya devam ediyor diyor. Çok şükür. Hani inşallah orası <laughs> devam eder öyle. Üç, senin söylediğin gibi teslimat süreçleri uzamaya başlamış. Orada da tabii tedarik zinciri bozulmaya başlayınca sıkıntı büyük. Tabii senin şurası önemli. Dün borsalar Amerika tarafında %1,5'larla eksi kapattı. Nasıl başlarsa öyle mi gider <laughs> bilemiyorum. Ama hani yıla başlangıcı çok uzun zamandan beri en kötü başlangıcı yaptı. Dün mesela Market Watch'ta bir tane grafik vardı. Ben onu kendi sosyal medyama taşıdım. Orada şey diyor. Kasım Aralık'ta %10'un üzerinde bir getiri varsa ertesi yılda bayağı bir ortalamanın üzerinde performansla yoluna devam ediyormuş. Bakalım hangisi gerçek çıkacak. Ama bugün bir negatif açılış olacağını tahmin etmek zor değil. Çünkü Avrupa borsaları %1'e varan, 1,5'a varan artılardaydı. Sonra S&P bozulunca ki S&P'nin gün içi vadelisini verelim, orada onu gösterelim. Biz konuşurken işte dedim ya akıllı parayı yaparken 15.30, 15.60, %0.50'ler artılar vardı. Sonra spot açılışıyla birlikte şok bir düşüş. Genel anlamda da neden gördüm bilmiyorum ama bir bu işte Senato Georgia'ya bağlayan var, koronavirüse bağlayan var, aşı iyimserliğine bağlayanlar var.
Evet.
Başka neden gördün sen?
Baktığımda ben de yani mesela Senato'daki seçim belirsizlikleri dediği bu Georgia'dan bahsedilmiş ve aynı zamanda dediğimiz gibi koronavirüsle ilgili can kayıp rakamları ve New York'a da bu mutasyona uğrayan virüsün sıçraması önemliydi.
Evet, doğru.
Vadeliler bu arada hani o pozitif tarafta dediğimiz noktada rekor seviyede de. Bakalım bu tarafı da izleyeceğiz yani.
Tabii canım 104 trilyon dolarlık küresel hisse senedi değeri var orada, aslanlar gibi duruyor. Dolayısıyla hadi içeriye geçelim.
Aslanlar gibi duruyor kesinlikle. İçeride benim gözüme çarpan Borsa İstanbul. 1500 eski rakamla gelirsek işte 150 bin.
Hı hı.
Eski rakamlara dolar bazında bakarsak işte 200 bin dolar 20 sent diyenler de var. Bunlar 2 dolar mı?
Ben 2 dolar diyorum, ben eskiciyim.
Eskilerden o zaman 2 dolar diyelim. Bu var. Önemli bir seviyede. Biraz daha baktığımızda çünkü neden çok klasik gidersek enflasyon beklentilerden daha kötü geldi diyelim. Biraz da beklentiden daha yüksek geldi diyelim, daha doğru olacak. Enflasyon beklentiden yüksek gelmesi çok basit bir matematikle ne yapar? TL'yi daha zayıf kılar. TL daha zayıf olduğunda da biraz daha borsalara satış gelebilir bir mantığı genelde otururdu piyasalarda. Fakat bu mantığın dışında bir fiyatlama vardı dün.
Bunun neden olduğunu esasında vurgulamakta fayda var ve özlenen bir tablo esasında bu.
Kesinlikle.
Yani şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Biz çok uzun zamandan beri enflasyon verileri olduğu gün veya PPK olduğu bir gün aman beklentilerin üzerinde bir rakam gelecek mi? Geldiği zaman da yine merkez bankaları ile ilgili tartışma yeniden başlayacak mı? Yeniden işte Ankara'daki o faizle ilgili olan düşünce, buna Merkez Bankası'nın ne kadar cevap vermesi, piyasanın bunu ne kadar spekülatif amaç için kullanması gibi bir sürü senaryo. Dünkü özlenen tablo dememden kasıt şu. Evet, biz elimizde şunu biliyoruz. Bir Türk lirasının değer kaybı var, kur geçişkenliği. Küresel anlamda gıda fiyatları artıyor. Bizde bir miktar mevsimsellik var. Kış aylarındayız. İşte dün İrfan Donat anlatıyordu ekonomik görünümde. Bir taraftan tarla sezonu biterken işte sera başlıyor. Bir miktar kuraklık. Bir de salgının etkileriyle de birleşince işte o tedarik zinciri.
Emtiayı da ekleyebiliriz.
Dolayısıyla petrol de ekle, çok doğru, haklısın.
Petrol gibi.
Petrol de ekleyince hani beklentilerin üzerinde gelmesi normal. Ama şunu piyasa rahatladı. Evet, beklentilerin üzerinde geliyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da bu enflasyon vurgusunu zaten düşünerek bir önceki toplantıda %15'ten %17'ye getirmişti. Daha da gerekiyorsa fiyat istikrarı için yapabileceğiyle ilgili mesajları da vermeye devam ediyor. O yüzden de burada piyasa bir rahatladı. Yani fiyat istikrarını önceleyen koşulların oluşabileceğini. Dönelim geriye saralım.
Eski ezberler gibi konuşalım. Dün mesela diyelim ki enflasyon %14,02'den 14,60'a gelmiş olsaydı eğer ve bizim politika faizimiz %15'te olmuş olsaydı dünkü bizim bütün formatlar, programı formatları ben sana söylüyorum. Evet, yine enflasyon beklentilerin üzerinde kaldı. Reel faiz ciddi anlamda azaldı. Grev şey olarak baktığında işte zaten hissedilen enflasyon rakamı baktığında çok daha farklı bir konumdayız. Merkez Bankası faiz arttırır mı arttırmaz mı? Konu buna gelecekti.
Ki ayın daha 5'indeyiz. 2-3 hafta sonrasının konularını kesinlikle konuşacağımızı ben de düşünüyorum.
Buna olacaktı. Olmadı dün ama.
Buralardan işte dolarizasyon tekrardan artar mı gibi gibi soru işaretleri.
İşte politika faizini %17'ye 2 hafta önceden alınca Merkez Bankası ve buna göre de mevduat faizleri de belli bir yerde şekillenmeye başlayınca o zaman dünkü gelen beklentilerin üzerinde gelen enflasyon rakamı piyasaları rahatsız etmedi. Şimdi geçtiğimiz yılla bir karşılaştıralım. Sabah kullandığım enflasyonla ilgili olan grafiğe baktığım zaman neden hayat pahalılığını biz daha fazla görüyoruz? Şimdi bak, bu taraf Aralık 2020'de oluşan yıllık enflasyonlar, burası da Aralık 2019'da oluşan. Şimdi biz harcama grubu ağırlıklarında hepimizin bildiği gibi yani gıda, ulaştırma, konut, ev eşyası toplasam burayı %50 ediyor. Belki de bazılarımızın sepetinde çok daha fazlası ediyor ki hayat yani çok uzaklarda mı?
Ki herkesin de kendi enflasyonu vardır bu arada.
Yani çok uzaklarda arama, yani bu enflasyon hemen hemen yani bir orta düzey hani beyaz yakalın ya da mavi yakalında değil, yani çok ortalamalar sapmaz bu noktada.
Kesinlikle katılıyorum.
Çünkü bir de salgın dönemi olduğu için diğer harcamaları da fazlaca kıstık.
Kesinlikle.
Dikkat edecek olursan şu 45 derecelik açının üzerinde kalanlar bu sene biz enflasyonda geçtiğimiz seneye göre nerede daha kötüleşmişiz. Mesela ulaştırma. Geçtiğimiz sene %11-12'lerde olan ulaştırma, senin söylediğin gibi petrol fiyatları, kurdaki geçişkenlik bir anda kendini %20'nin üzerine atmış. Dönüyorum gıdaya bakıyorum. Geçtiğimiz sene de biz gıda fiyatlarını konuşuyorduk. Tanzim satışları, farklı noktaları konuşuyorduk.
Kesinlikle.
Ama dikkat edecek olursan gıdayı yine maalesef becerememişiz ve bu 45 derece açının yine en üstüne gitmiş. Ev eşyası, sağlık. Dolayısıyla şu dört grup zaten salgının ön plana çıkarttığı ana konular ve bu ana konularda da biz hedefi %5 koyuyoruz, 9,4 diyoruz ama harcadığımız tarafa, yani cebimizden çıkan paranın aldığı mal ve hizmetlere baktığın zaman geçtiğimiz seneye göre tablonun daha kötü olduğunu görüyoruz.
Çok daha.
O yüzden de mesela asgari ücretin hani enflasyon 14,6 iken %21 diyoruz ya. Şimdi şu tabloya baktığın zaman sen %21'in hani 7 puan refah payı getirebileceğini söylemek çok kolay, yani çok zor, yani söylenemez.
Hı hı. Kesinlikle katılıyorum. Artı burada mesela bazı kalemler var ki enflasyon daha da yukarı çıkmasının önüne biraz daha fren bastığını görüyorum. İşte eğitim, Lokanta, konut biraz daha bu tarafta. Yine giyim mesela dün benim gözüme çarpan enflasyondaki önemli kalemlerden biriydi.
Herhalde konut şeyden, yani konut fiyatından değil de kiradan anlaşılan o ki aşağıya geliyor. Çünkü en kötü konutun bile %20-30 değerlendiği bir dönem içerisinden geçtik. Yani herkesin TL'den kaçtığı, aman bir şeyler alayım dediği bir dönemdik.
Kesinlikle.
Herhalde orada ben hani kiranın payıyla birlikte aşağıya geldi diye düşünüyorum.
Son olarak mesela şunu da görmüştüm ben. Senin Lütfi Elvan'dan da önemli açıklamalar vardı. Hemen enflasyonun akabinde gelen açıklamalarda yine benzer kararlı duruşun devam edeceğini söyledi. Son
Yani burada şöyle bir şey bitirelim istiyorsan yavaş yavaş. Hani gündemde en son ne var onu özetlersin. Hani Lütfi Elvan'da olsun, Naci Ağbal'da geldiği dönemden bu yana hesap verebilmek, öngörebilmek, şeffaflık üzerinden adımlar atıyorlar. Dolayısıyla Lütfi Elvan'ın sosyal medya paylaşımını da o çerçeveden okuyabilirsin. Diyor ki bir taraftan para politikasıyla biz sıkıyoruz, ediyoruz ama hani bir yerde de destek gerekiyorsa bunu da hedefli ve seçici bir maliye politikası. Yani topyekün alın parayı gidin bununla hani altın alın, döviz alın, TL alın ya da yat kat alın değil. Daha hedefli ve seçici bir şekilde davranacaklarını söylüyor. Piyasa şimdiye kadar buna kredi tanıdı, tanımaya da devam ediyor. Naci Ağbal'ın swap işlemleri de mesela onu açıklaması da. Şimdi bu zamana kadar en çok hani ekranda, sosyal medyada şey olan ve bizim CDS'imizin de göreceli olarak diğerlerine 200 puan yukarıda olmasının nedenlerinden bir tanesi şu. Rezerviniz ne kadar?
Ne kadar?
Şimdi rezervi dolayısıyla hani buna bakarken biz şimdi biliyoruz ki her perşembe açıklıyor. 90 milyar dolar rezervimiz var diye. Ama bunun içerisindeki o swap payı aylık olarak takip edilebildiği için, çünkü içindeki Borsa İstanbul'u bilemediğimizden tahmin ediyoruz ama acaba Borsa İstanbul'da ne kadar var? Hep böyle bir soru işareti koyuluyor. Dün ona da bir nokta koyduk. Umarım ki hani şu aşamada görüyoruz. Evet, payının %50'nin üzerinde, %60'ın üzerinde. Bundan sonra atılacak olan stratejiyle umarım oradaki rakam da aşağı gider ama şu aşamada bir şeffaflık sağlandığını da söyleyelim.
Son olarak şunları da ben eklemek isterim. Bugünün özelinde OPEC Plus'ın dün toplantısı vardı.
Tabii.
Bu toplantıdan herhangi bir sonuç çıkmadı. 500 bin varillik günlük arz arttırmaya yönelik bir beklenti vardı. Bu olmadı. Ben biraz da böyle bir throwback oldu. Vardır ya geriye dönüş.
Hı.
Neden? Suudi Arabistan'la Rusya yine anlaşamadı bunda.
<laughs> Aman diyeyim.
Aman diyeyim, evet o eksi petrol fiyatlarına yaklaştığımız tarihlerde de benzer süreçler yaşanmıştı. Kripto paraları dün biraz bahsedelim demiştik. Oralarda ciddi bir şekilde volatilite yüksek ama işlem hacimleri de dün baktık ciddi anlamda işlem hacimleri de kripto paralarda hakim.
Hı hı.
Diyelim bugün reel efektif döviz kuru var benim gördüğüm makro veri ajandasında.
Ondan sonra merkezin enflasyon görünüm raporu var. Fiyat gelişmelerini merkez nasıl okuyor diyor, ona bakacağız.
10'da o da.
Saat 11.30'da da Ruhsar Pekcan 10 yıllık değerlendirme toplantısını yapacak.
Var.
Hatta anladığım kadarıyla Aralık ayı rakamlarını da açıklayacaklar galiba. Hatta yıllık rakamlar açıklanacak.
Yıllık rakamlar.
Dolayısıyla hani dövizdeki en büyük kırılganlıklardan bir tanesi bizim bu turizm gelirleri ve ihracattaki azalmaydı. Umarım bu sene onu da pansuman ederiz deyip kapatabiliriz.
Evet, Georgia seçimleri ve ABD'de de ISM imalat endeksini bugün takip edeceğiz diyelim. Yarın aynı saatte tekrardan görüşmek üzere.